Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından düzenlenen Serebral Palside Multidisipliner Yaklaşımlar konulu eğitim toplantısı Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Siklohidrolaz eksikliği Segawa hastalığı olarak adlandırılıyor.
Eğitim toplantısının açılışında konuşan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi, serebral palsiyi bir hastalık olmaktan ziyade bir süreç, bir durum olarak tanımlamak gerektiğini söyledi.
Serebral palsi ile beraber sadece bir kişiyi biz burada tedavi etmiş olmuyoruz. Bir aileyi ve bir topluma da müdahale edecek seviyede yaklaşımlarda bulunmamız gerekiyor. Bununla ilgili burada multidisipliner bir yaklaşımın ne kadar gerekli olduğunu bu toplantı içerisinde hep beraber göreceğiz ve bazı sorularımıza cevap aramaya çalışacağız.
Profesör Doktor Çiftçi, Selçuk Üniversitesi öğretim elemanı ve öğrencilerin multidisipliner çalışmaların başarılı örneklerini Teknofest İstanbul'da da sergilediğini dile getirdi. Serebral palsinin dünyada milyonlarca kişiyi etkileyen bir durum olduğunu ifade eden Tıp Fakültesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Funda Levendoğlu amaçlarını da anlattı.
Yalnızca serebral palsi dediğimizde postürünü, hareketini ve koordinasyon bozukluğunu düşünmüyoruz. Çünkü bu durumdan etkilenmiş kişiler günlük yaşamlarında zorluklarla mücadele ediyor. Her birimiz de günlük yaşamlarında zorluklarla mücadele eden bu kişilerin hayatlarını kolaylaştırmaya kendimizi adamış kişileriz. Bugün amacımız olduğumuz deneyim ve bilgilerimizi bir araya getirip paylaşarak bir farkındalık yaratmak ve bilimsel komite olarak birbirimize destek olmak.
Toplantıda Türkiye'nin alanında uzman hekimlerince konuyla ilgili sunum yapıldı.
Ve sodyumla beraber tabii su da geliyor.